Bu dersimizde Page Properties yani sayfa özelliklerine değineceğiz arkadaşlar. Şimdi sayfa özelliklerine değinebilmek için çalışmalarımıza çift tıklıyorum. Bakın Page Properties yani sayfa özellikleri geldi. Page birin, sayfa birin sayfa özellikleri geldi. Veya bakın buradan ulaşabileceğiniz gibi burada zaten verilmiş Properties yazıyor. Page. Page'in Properties'i yani Page'in özellikleri. Name Page bir değiştirebilirsiniz. Buradan da ulaşabilirsiniz. Yani buradan da değiştirebilirsiniz. Edit edebilirsiniz. Yani düzenleyebilirsiniz. Yalnız biz buradan girelim. Ayarlar var gördüğünüz gibi. Page adını değiştirebilirsiniz. Bunu buradaki name kodlamada kullanacağınız name'dir. Yani isimdir arkadaşlar. Ve isteğinize bağlıdır. Ama dediğim gibi Türkçe karakterler kullanmayın. İsteğinize bağlı değiştirebilirsiniz. Mesela sayfa yazalım. Sayfa bir. Artık kodlamada kullanırken bunu sayfa bir olarak çağıracaksınız. Bakın burada da değişti gördüğünüz gibi. Project Explorer'da. Daha sonra description, açıklamalar, keywords, anahtar kelimeler. Bunlar çok önemli değil. İsterseniz açıklama ekleyebilirsiniz sayfa bire. Anahtar kelimeler yazabilirsiniz. Gelelim background'a. Background ise arka plandır. Şimdi bakın. Şurada görüyor musunuz? Bu beyaz bir alan. Ben bunu değiştirebilirim. Mesela siyah yapabilirim. Bakın siyah oldu gördüğünüz gibi. Ya da farklı bir renk. Şöyle bir renk. Dediğim gibi isteğinize bağlı. Beyazda kalsın. Ya da bir geçiş efekti. Gradient dediğimiz geçiş efekti verebilirsiniz. Mesela siyahtan beyaza doğru bir geçiş efekti verelim. Gördünüz mü? Bakın siyahtan beyaza doğru bir geçiş efekti oldu. Ya da resim uygulayabilirsiniz. Resim koyabilirsiniz arka plana. Browse dediğinizde buradan göz at deyip resim dosyaları seçebilirsiniz. Daha sonra bunları sayfaya sığdır veya özelliklerini değiştirebilirsiniz. Bakın buradan. Burası önemli değil arkadaşlar pek. Burada background'ı diğer sayfalara taşımak için kullanabilirsiniz. Şu anda sayfa bir tane olduğu için maalesef yok. Burada ise transitions geçiş efektleri var. Bakın sayfalarda geçiş efektleri var. Slide'dır, wipe'dır, dissolve'dır. Buradan istediğiniz efekti seçebilirsiniz. Şu anda bunu gösteremiyoruz. Birden fazla sayfa olması gerekiyor ve kodlama yapılması gerekiyor. Yani sayfa birden sayfa ikiye atla gibi. Yani sayfalar arası geçiş yapıldığı sürece efektli bir şekilde geçiş yapacak. Bunu göreceğiz ileride. Şimdilik önemli değil. Yani sayfa özellikleri de bu şekilde. Ayarlar kısmında. Script kısmı ise burada kodlarımızı yazacağımız kısım var arkadaşlar. Burayı da ayrı bir derste değineceğiz. Zaten artık buralarla işimiz çok olacak. Kod yazacağız. Kod yazdığımız sürece burada işimiz çok çok sık olacak.
Gördüğünüz gibi genel olarak sayfa özellikleri bu şekilde. Sayfa özellikleri dediğimiz gibi buradan da ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı özellikler burada da var. Bakın, kod kısmı bile var. Gördüğünüz gibi actions kısmı var. Burada yine sayfanın özelliklerini değiştirebilirsiniz. Sadece burada sayfa özelliklerini gösteriyor. Hayır. Mesela bir nesne koyalım. Gördüğünüz gibi label koyduk. Bir etiket koyduk. Bakın hemen ne oldu? Object oldu. Nesne oldu. Label birmiş adı. Text'i new label'mış. Mesela bunu değiştirebilirsiniz. Ne olsun bakın. Etiket yazalım. Gördünüz mü? Değiştirdi. Veya yazı tipi fontunu değiştirebilirsiniz. Bunlara ayrı bir şekilde değineceğiz ilerleyen derslerimizde. Ya da renklerini değiştirebilirsiniz. Attributes özelliklerini değiştirebilirsiniz. Position'ı, yani pozisyon, otomatik boyutlandırmayı ya da ses verebilirsiniz. Ya da kodlama yapabilirsiniz. Burası da gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.